Hola a todos. Eğer videoyu beğenir, yorum da yaparsanız mutlu olurum. İyi dersler. S harfine geldik. S alfabedeki adı bu harfimizin. İspanyol dizileri izliyorsanız özellikle böyle Madrid'de geçen ya da Madridli, daha iç ya da kuzey İspanya aksanının hakim olduğu bir dizi izliyorsanız S'lerin daha vurgulu, baskın olduğunu duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Ama tabii ki her yerde değişiyor bu. Biraz güneye indiğimizde mesela İspanya'da S'lerin yavaş yavaş kaybolduğunu görüyoruz. Latin Amerika'ya gittiğimizde daha yumuşak bir S ile karşılaşabilirsiniz ya da Endülüs'e gittiğimizdeki gibi bir S, yani olmayan bir S ile karşılaşabilirsiniz. Her yerde değişiyor. Ne kadar çok aksan videosu izlerseniz o kadar iyi. Hangi aksanı seviyorsanız o şekilde öğrenebilirsiniz. Kendinizle konuşurken, dizide izlediğiniz bir kelimeyi tekrar ederken nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde çalışabilirsiniz. Biz şu an yeni başlayanlar olarak normal Türkçedeki gibi bir S sesi çıkaracağız. Silla, silla, dos, dos, beso, beso, fotos, fotos. Bu şekilde S'nin kaybolduğu durumlarda nasıl bir şeyle karşılaşırsınız? Onu hemen bir söyleyeyim. Mesela şöyle bir şey gördünüz ya da duydunuz. Dos personas duyabilirsiniz. Dos personas. Böyle de duyabilirsiniz. Dos personas. Tamamen kişiye, yöreye göre değişiyor. T ile alakalı da söyleyecek çok bir şey yok. Tomate, pato, arte. Bu kadar. Yani bir şey olmadığı için geçiyorum. U ile alakalı da çok söyleyecek bir şey yok. Hemen bakalım. Uña, uña, pulpo, pulpo, hueso, hueso. Baştayken İngilizce'deki mesela şu neye benzedi? İngilizce'deki W gibi. W, W, W gibi. Hueso, hueso. Ueso demiyorum. Ueso demiyorum. Hueso, hueso. Hızlı. Buna geldik ama geçiyoruz. Neden? Çünkü B ile U ve aynı demiştik. Orada açıklamıştım. Oraya dönüp bakabilirsiniz tekrar etmek için. Aynı K gibi alfabedeki şu Harf gibi. Bu da sadece yabancı dillerden İspanyolcaya geçen yabancı kelimelerde gördüğümüz bir harf. Bakalım. Sandwich. Sandwich. Wi-Fi değil. Şimdi W'yu telaffuz ederken biz Türkçe'de bunu mesela telaffuz ederken daha çok ne diyoruz? Wi-Fi, Wi-Fi gibi. Ama İspanyolca'da bu yok. Yani çoğu bölgede yok. Onun yerine ne var? Bunun yerine U var, UV var, B var. Burada hangisini söyleyeceğim? Wi-Fi. Sanki U, I yan yana geldi ve hızlı okudum gibi. Wi-Fi, Wi-Fi, Wi-Fi. Burada yine U, A olmuş gibi hızlı bir şekilde. U, A, waffle, waffle. İspanya'da gofre de diyebilirsiniz. Bunun hani waffle ya da waffle şeklinde okunduğuna şahit olabilirsiniz. Genellikle İspanyolca konuşan Latin Amerika ülkeleri Amerika Birleşik Devletleri'nden, dolayısıyla İngilizceden çok daha hızlı etkileniyor İspanya'ya göre. En hızlı kelime alan ülkelerden biri muhtemelen Meksika'dır. Yani İngilizceden kelime alan. Meksika'ya gittiğinizde muhtemelen waffle duyarsınız ama İspanya'ya gittiğinizde belki waffle ya da gofre daha yaygındır gibi düşünebilirsiniz. Bunu İspanyolca show ya da chow olarak duyabilirsiniz. Çünkü ş yerine bazen ç de diyebiliyorlar. Yani o şekilde alınmış oluyor telaffuzda ama yazıda değişmiyor. Zaten yabancı bir kelime. Geldik X'e. Bu harfimizin İspanyolca alfabedeki adı X. Hemen yazalım. Ve bunu gördüğümde ben normalde genellikle bir K ve bir S yan yana gelmiş gibi telaffuz ediyorum. Mesela kelime de çok hoş bir kelime değil ama exilio, exilio. Ne yaptım? Exilio şeklinde telaffuz ettim. K ve S yan yana gelmiş gibi. Bazı durumlarda daha hızlı konuşabilmek için K'yı okumayabiliyorum. Ne zaman bu? Burada mesela hızlı konuşuyorsam telaffuz etmeyebiliyorum. Ekstra demek zor ya biraz, ekstra. Çünkü bir duruyorum, bir devam ediyorum. Hiç durmamam için ne demem lazım? Extra. Extra. Bunu da diyebiliyorum. Duyabilirsiniz bu şekilde. Bir tane daha var. Bununla alakalı bir kural. Bazı yer isimlerinde ve bazı özel isimlerde ne X ne S şeklinde duyuyoruz bunu. Yani bazen bunu direkt Ç H, Ş şeklinde de duyabiliyoruz. Meksika'da özellikle bu yerel dillerle karışıyor bazı şeyler çünkü orada zamanla. Ve bazı isimler X ile başlıyor ya da ortalarında X var. Aynı şey İspanya'daki diğer bazı bölgeler için de geçerli. Bask bölgesinden birinin adı X ile başlayabilir belki. Bu tarz durumlarda her zaman X baştaysa X şeklinde söylemiyorum. Tabii öyle olduğu durumlar da var ama benim bu dediğim durumlarda ne oluyor? Xavier şeklinde söyleyebiliyorum ama bunu sormam lazım karşımdakine. Senin ismin nasıl telaffuz ediliyor diye. Çünkü belki Javier diye telaffuz ediliyor ama X ile yazılıyor. Bu da olabilir. Şu mesela yer isimlerinden. Bunu Meksiko diye okumuyorum. Mexico, Mexico diye okuyorum. Ya da bunu Oaxaca diye okumuyorum. Oaxaca, Oaxaca. Sanki bir jota varmış gibi bunlarda okuyorum. Vale? Ya da mesela şu Jimena, Jimena. Niye jota ile yazmamışlar? Yazmamışlar. Bu şekilde kalmış zamanında ve devam ediyor. X çünkü zamanında Jota'nın verdiği sesi vermek için de kullanılmış bir dönem. Tarihte, alfabede değişim bazı yerlerde, bazı kelimelerde olduğu halde bazı özel isimlerde ve yer isimlerinde değişikliğe gidilmemiş. İlk örnekle başlayalım. Taksi, taksi. Bunu iki şekilde duyabilirsiniz. Bir tanesi texto, texto. Diğeri testo, testo. X'i yok sayıyorum. Buna bakalım. Examen, examen. Buna bakalım. Phoenix, Phoenix. Son olarak bunu yaptık az önce. Mexico, Mexico. Sanki burada bir jota var. Mexico.